Hop hop. Nasıl işlemiyor? Hop. Harbi işlemiyor. Adamın canı bitmiyor ki. Ha, canı üstteymiş, şimdi gördüm. İn aşağı. İn lan aşağı. Vuramıyorum da. Aha buraya patlattım. Siz gidin babanız gelsin oğlum. Çekil lan. Aha geldi. Şaka yaptım. Harbi şaka yaptım. Dur. Yeni bir hiçbir şey bilmediğim oyun videosundan hepinize merhaba arkadaşlar. Oğlum harbi hiçbir şey bilmiyorum bu oyun. Nasıl bir oyun? Şimdi bak hard diyor, normal diyor. Erkek adam ilk başta hard'da oynar. Bunu bir herkes aklına soksun. Sonra lan başladık mı direkt? Ha dur, başlamadık. Sakinim. Bak bu adam, bu oğlum bu zargana lan. Bu hatun güzel. Bu adam yer aga milleti. Hangisini alsam? Oğlum bu hatun, bunu alacağım. Lan bu paralıymış. Ha, sadece şunların ikisini kullanabiliyorum. Şunu direkt seçtim, başladım. Lan ne yapıyorsunuz? Oğlum adamı aldı gidiyorlar. Lan adamı aldılar lan. Oy. İçeriden adam çıktı. Aa. Gel bakayım buraya. Ne yapıyor oğlum adam, takla makla atıyor. Bir dakika onu yapacağım. Nasıl oluyor? Ha böyle basılı tutmam lazım. Vur vur. Şuna da vur. Bak arkadan saplayacak sana yoksa. Vur vur vur. Parçalıyorum aga adamları şu an. Sen de gel. Lan kadın nereye kaçıyorsun? Arkadan kadın kaçtı, gördünüz mü? Bak bu da ultisi herhalde. Koşuyor koşuyor bam. Oğlum çok iyi lan. Oğlum oyun güzelmiş. Sevdim, ben bunu oynarım. Harbi diyorum. Bam. Uy, yara yara gidiyor bak. Bam. Mükemmel. Vur vur, bir şey patlattım az önce. Bir şey aç. Bu ne? Dur bir dakika. Bunu uzakta kullanmam lazım. Ha, böyle dalga atıyor, bir şey atıyor. Ayağını yere bir koyuyor, bam. Hepsi yapışıyor yere. Güzel, devam. Koş koş koş. Kaçın lan kaçın. Oğlum domuzlar domuzlar da gidiyor. O bir dakika, canım şu an çok bitmiş. Sen burada, ben savaşayım, sen orada yemek ye. Ahlaksız. Gel yardım et. Oğlum şu adam çok manyak vuruyor ha. Bunun lan çekil çekil çekil. Enayi dojluyorum, enayi vuramıyor. Abi öldük. Kim bu? Peri geldi, iyilik meleği. Adamın fakirlikten kafasında saç çıkmamış, gelmiş burada beni ayağa kaldırmaya çalışıyor. Oğlum ben şimdi az önce boşuna mı video izledim? Zaten benim beş tane dirilme şeyim varmış, şimdi altı oldu. Olsun, fazlalık göz çıkartmaz. Şimdi sizi yemedim mi ha? Kaç. Kaç. Onun arasına bir girersen var ya beni yerler. Benim canım çok hızlı bitiyor ha. Şşş. Abi vallahi yapmayın. Dur. Şimdi şunu dojlamam lazım. Abi nasıl böyle bir şey olabiliyor? Şu adam ben kafayı taktım, sadece onu oynayacağım şimdi. Şunu aradan çıkartayım şu züppeyi. Kaç. Vurup kaçacağım. Hop bam. Gördün mü nasıl öldürdüm? Abi bunlar taktik işte. Şu adamın canı gitmiyor mu, bana mı öyle geliyor? Nasıl ya bak. Tam adamın üstüne koşuyorum, adam bana baltayla vuruyor. Şey balta diyorum, sopayla vuruyor. Azaldı bayağı canı. Vur kaç yapacaksın. Hop gelsin bir tane daha hop. Abi ben vurdum önce. Neyse ağlamaya gerek yok bu züppe için. Şunların içinden bir şey çıkıyor mu acaba? Kıracağım. Ha para veriyor. Bir dakika, arkada da vardı. Lan sal beni, gideyim arkaya. Vallahi arkada iki tane kutu vardı. Harbi onları alıp çıkacağım hadi. Yok olmaz diyor. Bu kim?
Oğlum dur. Ben sana insaflı davrandım. Sen bana vuruyorsun. Kanka hatun, hatun bizi yedi. Devam edelim. Sen kimsin bana? Baban yaşında adama vuruyorsun. Ahlaksız. Bekle. Gel buraya. Lan o sekiz vuruyor, ben beş vuruyorum. Tam ayağa kalksın, şunda bir koyacağım. Abi tutturamadım. Ne yapıyorsun abi? Takla atıyor. Vurma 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 vurma. on on vurdum. on tane vurdum da on vurdum. Ölmedi. Mal <laughs> mal aşağı atladı kendini. Enayi intihar etti. Bir şey çıktı oradan. <laughs> Ben de düştüm. Bu ne? Abi dur. Ne yap lan? Sen kendini boğa mı sandın? Sen nesin? Ay yapma yapma yapma. Hayır. Bam kaç. Hop hop. Nasıl işlemiyor? Hop. Harbi işlemiyor. Adamın canı bitmiyor ki. Ha canı üstteymiş, şimdi gördüm. Hop. Ulti doldu. Ha yok. Yeni skill açıldı diyor galiba. Bakayım. Uy, ne yaptım? Ama hepsi boşa gitti abi. Oyunu hiç bilmiyorum aga. Adama bak, gördün mü? Uçurdum adamı işte. Ne yapıyorsun oğlum? Adam tepeye çık. Kendine güvenemiyor musun sen, adamlarını çağırıyorsun ha? İn aşağı. İn lan aşağı. Vuramıyorum da. Aha buraya patlattım. Siz gidin babanız gelsin oğlum. Çekil lan. Aha geldi. Şaka yaptım. Harbi şaka yaptım. Dur. Çok fazlasınız. Dur. Bam. Hop bam. Kaç. Vur kaç yapacaksın. Ya oğlum nasıl tutuyor? Nasıl tutuyor? Bırak. Köpek bak bir de gülüyor. Bir de gülüyor. Ben sana göstermeyeceğim mi gülmeyi? Bekle. Bir canım daha var. Bekle. Bak şimdi hop. Ba. Yok abi adam. Adam benden daha fazla vuruyor. Ve daha iyi oynuyor. Adamın sopası var. Ben çıplak elle dövüyorum abi. Bak o kadın geldi yine. O kadın fena. Ondan korkuyorum ben. Abi bu geldi. Bu da geldi. Hepsi geldi. Yine aşağı indi bak. Hop. Bam. Kaç. Enayi vuramadı. Ama vurdu. O vurdu. Şimdi canımın hepsini harcayayım mı diyorum. Harcamayayım. Bir çıkıp bakayım ne var aga. Ne oldu lan? En baştan başladık. Ne oldu oğlum? Bana para falan verdi. Geliştirme falan yapacağım sandım. Öyle bir şey de olmadı. Sorun yok. Aha adamın şeyine bindim. <laughs> Adamın kuşuna bindim lan. Oğlum çok iyi ha. Bekle bekle bak şimdi izle. Tamam ben ölmem. Ben ölümsüzüm. Hayır. Bir dakika. Şaka yaptım. Sal beni. Kuşumu vermem size. Ağzından alev fışkırtıyor. Bayağı iyi. Bam. Keşke maçın başında verseydin bunu bana ya. Normal şey ne? Ha normalde ben vuruyorum. Üstünden düşeceğim lan. <gasps> Abi ne yaptım ben? Ne yaptım ben? Ne yaptım ben? Şu an var ya kendime sinir oldum. Kır şuraları patlat. Enayi oğlum bu kolsuz lan. Vuruyor vuruyor boşa vuruyor. Öleceğim mi? Ölmeyeceksen söyle bak anlaşalım öyle. Gel buraya gel. <gasps> Kuşumu öldürdü. Oğlum sen şimdi bitmedin mi? Bak gel buraya. Abi ben kuşumu alabilir miyim? Aha aldım vallahi aldım, devam. Bak orada karı vardı değil mi? O karıyı aklımdan çıkartamıyorum zaten. Nasıl? Nasıl yani? Nasıl öyle bir şey oluyor? Yaktım ben, hepsi boşa gitti. Ne yapıyorsun lan? Oğlum çok hızlı gidiyor ha. Yine kuşumu baydı. Ben de seni bayarım. Bak ben bayarsam ama tamam, en akrobasik hareketler yapan sensin ya bak. Zıplıyor mutluyor. Triplere girdi burada. Ben acaba kötü bir karakter seçimi mi yaptım ya? Oyunu hiç bilmiyorum ya. O yüzden olabilir. Yapacak bir şey yok. Ama sevdim adamı yani bak. Tak tak vuruyor bak. Görüyor musun? Seni övüyorum. Seni övüyorum. Dur. Çok vuruyorsun. Tamam yedim onu. Kuş nereye gitti? Kuşumu kaçırdı. Yapacak bir şey yok. Kuşumuz gitti. Gel buraya bak şimdi senin kafana bir ulti atayım da. Gel gel. Abi ne? Hepsi boşa gitti. Bu ne ya? Abi şey, yeni bir şey açtım. Vallahi.
Nasıl dodge'ladım gördünüz mü? <laughs> Enayi. Abi bu sefer vurdu ama boynuzları sapladı bize. Dur tamam yeter. Allah Allah. Bir şaka yapmaya gelmiyor ya. Gel buraya. Abi şu an ben enayilik yapıyorum var ya. Bak. Dodge'lamam lazım değil mi? Ben hata yapıyorum belli zaten. Elim bir yere çarptı. Burası açıldı. Burası ne? Ha oğlum biz abi biz enayiyiz ki bak. Burada güçler falan verebiliyormuşuz. Büyü. Magic büyü oğlum. Magic. Atağımıza şöyle biraz verelim. Sonra biraz da canımıza verelim. Bu adamı tank yapmayı düşünüyorum ben. Çünkü öyle olursa daha güzel olur. Ben öyle düşünüyorum. Başka bir şey takabiliyor muyuz? Aa, bak elimize farklı bir şeyler alabiliyoruz ha. Bir dakika al şunu. Tamam bir dakika ha. Lan ha. Weapon armor. Armor'a daha bir şey koyamıyoruz çünkü eşyamız yok. Dur. Dur. Bam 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 bam. Uy, arkaya çektim lan adamı. Bak yapmayın böyle, ağlatacaksınız beni harbi diyorum. Tamam sen, sen kaşındın oğlum bak. Harbi diyorum kaşındın ama. Ciddiye almıyordum seni. Enayi boşa vurdun. Ne oldu? Ha? Bak yine çağırıyor arkadaşlarını. Ama ulti doldu. Bak şimdi ulti bir daha onun kafasına attığım an o daha var ya, yaşama ihtimali yok bunun. Gel. Ulti dolmamış. Yo dolmuş. Basamamışım demek. Sağlam vurdum. Bir daha şöyle. Abi adam gelişine bir koydu bana top gibi. Lan şunu aşağı düşürtebilir miyim acaba? İki tane daha vursam düşeceksin. Öldü zaten. Basit aga bak. Gördün mü? Çok basit işte bu kadar. Oy. Ödüllere bak. Ver ver ver. Topla abi bunlar. Emeğimizin hakkı bunlar. Stage clear diyor. Temizledik yani. Aa chapter iki. Lağıma indik lan. Fareler falan. Yok fare değil oğlum, kediydi o. Yanlış gördüm. Şu da dilenci mi ne bak. Kenarda kadın vardı. Oğlum oyunun grafikleri falan çok tatlı ha. Adam burada içki içiyor. Ben oyunu bayağı sevdim. Harbiden diyorum. Ne yapıyorsun sen? Oradan kalktın bana vuruyorsun. Gel gel. Siz adam mı oldunuz lan ha? Gel buraya. Dur bir dakika. Tam çok oldunuz. Çok oldunuz. Dur. Abi kalkıp kalkıp geliyor bunlar. Oturun lan oturduğunuz yerde. Dur. Hayır. Tam ortalarına gelip şöyle. Kaç. Vur. Kaç vur. Kaç vur. Vur kaç. Abi bunlar az önce iki kişiydi. Şimdi on beş kişi falan. Bak kalkıp kalkıp geliyorlar. Namussuzlar. Hayır vurma oğlum işte. Dur bak. Yaptığınız ayıp ama ha bak. Kaç kişisiniz? Ben burada bak sizle savaşıyorum bir de. Onun yara yara geçiyorum ama ha. Dur bak. Son bir tane daha yapsam hepsi devirecek. Güzel. Oy. Son bir tane daha atmam lazım. Canım fullendi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Sal, araya alma, araya alma. Şunu kullansam var ya hepsini deleceğim şimdi bak. Bam bam bam. Of, çok rahat abi, çok rahat. Bir şey patlattım. Valla bir şey patladı şu an arkada. Tam bunları da deldiğime göre şu an devam edebiliriz. Tamam aç kapıyı. Aç kapıyı geçeceğim. Ha vurmam lazımmış. Şunu da aç. Aga adam oy devler geldi. Oğlum biz arkadaşız bak. Siz de devsiniz, biz de deviz. Adamın takla atması çok hoşuma gidiyor ha. Bak yapma. Aynısını ben de yapabiliyorum, yapma. Abi hepsini kullandım ben. Bir dakika. Bir dakika sakin ol.
Ee, şimdi acaba neye vermem gerekiyor benim? Ama bilmiyorum ki şimdi ben neye versem. Bunlar ne bu arada? Şunları vermem lazım. Bir tane cana verdim. Hatta cana iki tane verdim. Çünkü bu adam tank gibi olacak. Ama tabii hasar da vermemiz lazım. Çünkü sadece tank olmaz. Hasar da vermemiz lazım. Hasarımız az ya. Keşke hasara verseydim. Ama son pişmanlık işe yaramaz bildiğiniz gibi. Ne oldu lan ha? Az önce siz vuruyordunuz, şimdi ben vuruyorum. Ne oldu? Gel buraya gel. Bir dakika tam dur dur. Şımarma, hemen şımarıyorsunuz bak. Hop bam kaç. Ne oldu oğlum, bir şeyler patlattım yine bak. Tam dur izle hop. Abi nasıl? Yani senin vuruşun benden daha mı etkili? Öyleymiş. Harbiden öyleymiş. Yapacak bir şey yok. O zaman ben size normal yumruk atacağım. Abi değişik değişik hareketler yapıyorum ha. Kendimi W W E'de gibi hissediyorum şu an. Kestim adamları, şu an devam ediyoruz. Oradan bir şey geliyor bak. Gördün mü, elinde ateş var, ne o? Gel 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 hop. Ne yaptın oğlum? Adam benden kaçtı, ben de ondan kaçtım. Bir dakika. Atma. Atma diyorum sana. Atma bak, beni sinirlendirme. Yoksa yoksa dur kaçma. Yoksa kötü olur. Bir tane daha geldi. Hayır. Bunu kaldıramam harbi diyorum bak. Ba. Abi keşke böyle bir şey yapmasaydım. Ben niye ileri doğru gittim? Dört tane oldular. Hepsi de bana geliyor ha. Bunların eğimi iyi aga. Bak zaten şu kendini iyice deli yaptı. Bir koşuyor bir koşuyor. Şimdi hakkımız bitti, ne olacak? Galiba videoyu izlemek zorundayım. O yüzden bir video daha izleyeyim geleyim hemen. Ha bu arada şunu da söyleyeyim. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim gerçekten. Ya bunu da söyledim arada işte. Şimdi ben videoyu izleyip geleyim. Evet şu an devam ediyoruz. Adamlar kendini yere attı lan. Havada zıplayınca daha iyi oluyormuş bu arada bak. Hop, bunu öğrendiğim iyi oldu. Şu kutuları açmadan gitmeyeceğim bu arada. Çünkü kutular önemli, para veriyor. Evet şimdi ne bekliyor bizi acaba? Kırıyorum. Kırdım. Kaç. Ne geliyor? Ha bunlar tamam, sıkıntı yok. Oğlum şu ninja kaplumbağa mı lan? Değilmiş. Michelangelo falan vardı, ona benzettim galiba. Aga şu şişman dombili var ya, tam bir gay ya, baksana. Ya gay'e benziyor. Ondan korkuyorum o yüzden be. Ba. Şunu da tam bak, şunu ortalarına gidip basacağım. Hop tamam, şimdi şunu atacağım. Abi çok iyi oynuyorum. Galiba ben bu oyunu öğrendim. Lan ne yaptı? Aldı beni attı. Oğlum o hareketi sadece ben yapabilirim bak. Gördün? Sadece ben yapabilirim. Yanlış yere gidiyorsun. Yanlış yere. Oraya gitmeyeceksin. Adamın üstüne gideceksin. Acaba zıplayıp şunu yapsam ne oluyor? Hiçbir şey olmuyor. Ama zıplayıp şunu yaparsam işe yarıyor. Burayı da temizledik. Para falan veren kutu mutu bir şey var mı? Yok. Devam. Sonuna geldik galiba. Bak ateş mateş cehenneme geldik. Hayda. Bir şey var orada. Abi bu ne? Ne atıyor? Lan daha büyüğü geldi. Şu an beni görmüyor. Hayır gördü. Küçük gördü. Küçük gördü. Büyük görmüyordu. Küçük gördü. Vur kaç. Canını bayağı azalttım. Bir daha. Güzel şu alevleri falan. Benim canım doluyor mu? Canım doluyorsa ben kaçarım bak. Hayır vurma. Araya sıkıştırdılar beni. Basıyorum işte, basmıyor. Ne yapayım? Yine araya aldılar. Öldüm. Neyse arkadaşlar. Yavaştan bu videomuzun sonuna gelelim. Daha fazla bu tür videolar istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Yani abone olursanız güzel olur. Sevinirim, mutlu olurum. Video bu kadardı. Görüşmek üzere.